Herkese merhaba. Bugün size 12 Şubat tarihinde Türkiye saatiyle 17.53'te Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan Dolunay'ı anlatacağım. Öncelikle Dolunay'ın genel hatlarını, aldığı açıları, özellikleri konuşacağız. Sonrasında ise hem ülkemiz hem de dünyada tetikleyebileceği durumlardan bahsedeceğim. En sonunda burçların aldığı etkilerden konuşuyor olacağız. Aslan Dolunay'ı genel anlamı ile liderlerle alakalıdır. Liderlerin verdiği kararlar, liderlerin güç çekişmesi, mücadelesi, liderlerin sağlık durumları, bunları önümüzdeki 15 gün boyunca bol bol konuşuyor olacağız. İlaveten iş insanlarını, patronları, ünlüleri, sanatçıları, siyasetçileri, sporcuları da anlatıyor. Bu saydığım insanlarla alakalı sansasyonel skandallar, olaylar duyabiliriz. Altın ve borsada Aslan Dolunayı ile ilgili. Öyleyse bizim bu dolunayda ana konularımız bunlar olacak. Aslan ve Kova dolunayı sabit hatta gerçekleşiyor ve apex'inde de Uranüs var. Yani Uranüs ile tek kare açı kalıbı içerisinde. Yani sert, olumsuz, zorlayıcı bir açı kalıbından bahsediyoruz burada. Geçmişte büyük depremler araştırıldığında tutulmaların, dolunayların sabit hatlarda ve çoğunda da Uranüs efekti olduğu gözlemlenmiş. Öyleyse zaten Uranüs gibi ani, beklenmedik olayları, sarsıcı, şiddetli olayları tetikleyen bir gezegende mevzu bahis ise hem fiziksel olarak sismik hareketler bekleyebiliriz, hem de ortaya çıkaracağı, tetikleyeceği olaylardan dolayı duygusal şoklar, duygusal depremler yaşama olasılığımız yüksek. Türkiye natal haritasına baktığımız zaman Türkiye'nin ikinci ve üçüncü evine düşüyor bu dolunay. Türkiye'nin ikinci evi demek, Türkiye'nin parası demek, hazine demek, Merkez Bankası demek. Bu alanlarla ilgili şimdiye kadar duymadığımız durumlar, olaylar duyabiliriz. Gün yüzüne çıkabilir. Bankacılık sistemleriyle ilgili dijital platformlarda aksaklıklar, hacklenmeler, sıkıntılar yaşanabilir. Aslında paramızın güvende olduğunu düşündüğümüz yerlerde güvende olmadığını öğrenebiliriz. Aynı zamanda üçüncü evimize de düşüyor bu dolunay. Üçüncü evimiz ise komşularımız, sınırlarımız, iç ticaret, bunlarla alakalı. Komşularımız, yani Allah korusun Yunanistan'da olacak bir depremi de işaret ediyor olabilir mi? Olabilir. Dediğim gibi biz bunu umarım sadece olay boyutunda ve bilinç sıçraması olarak deneyimleriz.
Dolunay'ın iz düşümlerine baktığımız zaman Ege bölgesine düşüyor. Aynı zamanda biz bir de retro Mars Yengeç retrosu deneyimliyoruz. O da doğu bölgelerini işaret ediyor. Yani sismik hareketler açısından bayağı etkili bir dolunaydan bahsediyoruz. Ama dediğim gibi inşallah biz bunları sadece bilinç sıçraması olarak yaşarız. Dolunay'ı incelemeye devam edersek dolunay içerisinde Merkür ve Uranüs karesi yani sert açısı var. Uranüs uçak ve havacılıkla ilgili, icatlarla ilgili, uzayla ilgili, buluşlar, gelişmelerle ilgili. Merkür ise seyahat, iletişim, internet, gençler, basın yayın hepsini kapsıyor. Öyleyse biz geçmişte deneyimlediğimiz gibi yeniden uçak kazaları, uçak arızaları deneyimleyebiliriz. Yahut bu alanlarla ilgili gelişmeler, icatlar, buluşlar da duyabiliriz. Umuyorum ki ikinci saydığım olasılık realize olur. Hiç kimsenin burnu dahi kanamasın artık. Yeterince üst üste zor ve yıpratıcı olaylar yaşadık. Dolunay'ın dünya üzerindeki etkilerine baktığımız zaman ise Uranüs'ün apex'te olup Güneş'e kare yapması, yani hükümetlerle halkın karşı karşıya gelebileceğini gösterir. Hak arayışları, isyanlar, hükümetlere karşı yapılan protestolar, bunları bol bol duyabiliriz. Dünya ile ilgili etkileri de bu şekilde kısaca özetleyebilirim size. Bireysel hayatlarımıza gelince, bireysel hayatlarımızda kendi irademizle ne zamandır yapmaya cesaret edemediğimiz, konfor alanını terk etmemek adına yapmaktan kaçındığımız bazı durumları zoraki olarak yapmak durumunda kalabiliriz. Uranüs'ün işin içerisinde olması ani beklenmedik durumlarla karşılaşacağımızı gösterebilir. Bu durumlar bizde bir uyanış meydana getirebilir ve dediğim gibi kendi irademiz dışında bazı durumların içerisinde kalabiliriz. Şimdi bir diğer videoda burçlara olan etkilerini tek tek anlatacağım.